Hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynaklarla Osmanlı'nın otuz ikinci padişahı Sultan Abdülaziz Han'ı biraz daha yakından tanımaya çalışacağız.
Evet.
Amacımız bu materyaller üzerinden onun hayatını, dönemini, yönetimini size ana hatlarıyla aktarmak.
Özellikle iki konu hemen öne çıkıyor sanırım.
Hangileri?
Yani Avrupa'yı ziyaret eden ilk padişah olması, bir, bir de kurduğu o güçlü donanma gerçekten dikkat çekici.
Kesinlikle. O zaman başlayalım. Bize kaynaklar ne anlatıyor? Kimdir Sultan Abdülaziz?
Şöyle başlayalım, bin sekiz yüz otuz İstanbul doğumlu, babası Sultan ikinci. Mahmut, annesi Pertevniyal Valide Sultan. Ee, aldığı eğitim de önemli.
Evet, ona değinelim.
Akşehirli Hasan Fehmi Efendi'den dersler almış, İslami ilimler, Arapça, Farsça, yani bayağı donanımlı bir eğitimden geçmiş.
Kaynaklarda da zeki olduğu, çabuk öğrendiği söyleniyor zaten. Dil bilgisi, din bilgisi ama sadece okumakla kalmamış, değil mi?
Aynen öyle. Ata binme, güreş, cirit, silah kullanma bu konularda da şey yetenekli olduğu belirtiliyor.
Bir de sade yaşam tarzı vurgusu var. Gösterişten pek hoşlanmıyor anlaşılan.
Evet, bu önemli bir nokta. Hatta halkın da onu biraz böyle batı taklitçiliğinden uzak, devleti toparlayacak bir figür olarak gördüğü anlaşılıyor.
Ağabeyi Sultan Abdülmecid'in vefat etmeden önce ona söylediği bir söz de aktarılıyor. Vükela bana ihanet etti. Yani tahta geçerken omuzlarında böyle bir yük de var.
Kesinlikle tahta geçtiğinde yayınladığı ilk ferman da aslında buna bir cevap gibi. Çok net hedefler koyuyor ortaya.
Neydi onlar?
Devletin gücünü arttırmak, halkın refahını sağlamak, şeriata bağlı kalmak, bir de israftan kaçınmak, orduyu düzenlemek ve devletin bağımsızlığını korumak. Bunlar temel hedefler.
Bu ferman sanki hani Tanzimat sonrası dönemin bazı etkilerine, batılılaşma hareketinin sonuçlarına karşı bir duruş gibi, değil mi?
Evet, öyle bir niyet okunabilir ama tabii tahta çıktığı dönemde zorlu. Batılı devletlere endişeli, Osmanlı'nın iç işlerine müdahale ediyorlar. Bir de ciddi mali sıkıntılar var.
Peki bu hedeflerle yola çıktıktan sonra ilk yaptığı işler neler oluyor? Mali sıkıntılar dediniz.
Hemen oraya el atıyor. Saray masraflarını kısıyor mesela. Gereksiz gördüğü memurları uzaklaştırıyor. Altın, gümüş kullanımına sınırlama getiriyor. Hatta kendi gelirinin bir kısmını hazineye aktardığı bile söyleniyor. Rüşvetle mücadele de var.
Ama dışarıdan da baskı geliyor sanırım. Lübnan, Bosna Hersek gibi yerlerdeki isyanlarda Avrupa hemen müdahil oluyor.
Maalesef o dönemde Avrupa'nın müdahalesi sürekli bir faktör. Seyahatleri de bu bağlamda önemli aslında.
Mesela bin sekiz yüz altmış üçteki Mısır seyahati.
Evet, o ilginç bir durum. Başta Mısır'ın Osmanlı'ya bağlılığını güçlendirmiş gibi görünüyor ama sonra Mısır valisi İsmail Paşa Hidiv unvanını alınca işler değişiyor.
Nasıl değişiyor?
Daha bağımsız hareket etmeye başlıyor. Mesela Süveyş Kanalı'nın açılışı var değil mi? Padişah'tan izin almadan yabancı devlet başkanlarını davet ediyor. Bu önemli bir gösterge.
Anladım.
Ve tabii ki bin sekiz yüz altmış yedideki o büyük Avrupa seyahati, bu gerçekten bir ilk.
Hem de nasıl? Paris, Londra, Viyana, bir Osmanlı padişahı ilk kez bu başkentlerde. Bu devletin uluslararası itibarını kesinlikle arttırıyor. Çok önemli bir adım.
Seyahatler bir yana asıl büyük reformlar sanki askeri alanda gibi duruyor kaynaklara bakınca. Özellikle donanma.
Kesinlikle donanmaya yapılan yatırım muazzam. Kaynaklar dünyanın üçüncü büyük filosunu kurduğunu söylüyor. Düşünün, zırhlı gemiler, bahriye nezareti kuruluyor, Tophane'de modern silah fabrikaları açılıyor. İnanılmaz bir çaba var orada.
Kara ordusunda da yenilikler var sanırım.
Var tabii. Ordu yeniden yapılandırılıyor, Nizamiye, Redif, Müstafiz diye. Askeri okullar modernize ediliyor. Yani devleti ayakta tutma çabasının odağında ordu var diyebiliriz.
Eğitim ve hukuk alanları da boş geçilmemiş ama.
Hayır hayır, Mektebi Harbiye, mühendislik okulları, tıp bunlar yenileniyor. Memur yetiştirmek için Mektebi Mahreci Aklam kuruluyor. Bir de tabii hukuk alanında çok önemli bir gelişme var. Mecelle.
Evet, mecelle. İslam hukukuna dayalı ama modern bir kanunlaştırma çabası. Etkileri de uzun sürüyor.
Aynen öyle. Bu da yine o denge arayışını gösteriyor. Modernleşirken kendi hukuk geleneğine sahip çıkmak.
Ancak bu kadar çabaya, bu kadar reforma rağmen sonu çok e, trajik oluyor.
Maalesef otuz Mayıs bin sekiz yüz yetmiş altıda bir darbeyle tahttan indiriliyor. Sadece birkaç gün sonra dört Haziran'da Ferya Sarayı'nda bilekleri kesilmiş halde bulunuyor.
Resmi açıklama intihar. Ama sizin incelediğiniz kaynaklar bu konuda ciddi şüpheler olduğunu gösteriyor, değil mi?
Evet, çok ciddi şüpheler var. Tanıklıklar, sunulan bazı deliller, bunlar hep bir cinayet olasılığına, hatta şehadet iddialarına işaret ediyor. Oğlu Veliaht Abdülmecid Efendi'nin sözü de çok çarpıcı. Babam intihar etmedi, şehit edildi diyor.
Çok net bir ifade. Peki özetlersek kaynaklar bize nasıl bir Sultan Abdülaziz portresi çiziyor?
Şöyle diyebiliriz, indar, sade yaşamayı seven, devleti kendi değerleri üzerinden güçlendirmeye çalışan, özellikle donanma ve orduyu modernize eden ama siyasi çekişmeler, belki bir darbe sonucu hayatı çok tartışmalı bir şekilde sona eren bir padişah.
Öldürüldüğü gün masasında Yusuf suresinin açık bulunduğuna dair o detay da gerçekten dokunaklı. Kişiliği hakkında bir fikir veriyor sanki.
Evet, o detay da kaynaklarda geçiyor. Son olarak belki şunu düşünmek ilginç olabilir. Kendi değerlerine bağlı kalarak modernleşmeye çalışan Sultan Abdülaziz'in yönetimi bu ani ve e, tartışmalı şekilde bitmeseydi Osmanlı İmparatorluğu'nun sonraki yılları nasıl şekillenirdi acaba?
Gerçekten üzerinde düşünülecek bir soru. Onun hikayesi o yoğun dış baskılar ve iç çekişmeler altında reform yapmanın ne kadar zor olduğunu da gösteriyor sanırım. Bu ikilemler hakkında siz neler düşünüyorsunuz?